Balık yemem. Ben Karadenizliyim aslında. Hamsiyi çok severim ama balık yemem.
Bu denizden yemem. Temizlenirse yiyorum.
Marmara Denizi'nde görülen yoğun müsilaj nedeniyle halk arasında balık tüketimi yapılmalı mı diye tartışılıyor. Biz de Yalovalılara bu dönemde balık yer misiniz diye sorduk. Gelin verilen cevapları hep birlikte izleyelim.
Valla müsilajı ben çok iyi biliyorum balıkla uğraştığım için. Müsilaj dedikleri deniz analarının parçalanması. O üremesinden oluyor. Balığa bir zararı yok bence. Çünkü müsilaj yukarıda, balık dipte, aşağıda suyun içinde. Bence hiçbir engeli yok. İstanbul'u yemiyor. İstanbul'da balık çok ucuzladı. Fakat Yalova korkunç derecede pahalı balıkta. Bence onda da bir sıkıntı yok yani.
Şu anda yemem.
Denize de girilmez Yalova'da, balık da yenmez.
Valla balık biz bu ara <laughs> yiyemiyoruz ki zaten. Çoktan beri balık yiyemiyoruz.
Yok, yemem asla. <laughs> Kesinlikle <laughs> yemem.
Yani yemeyiz herhalde. Şöyle müsilajdan önce tabii yiyorduk. Hatta şu ara sokakta balıkçı var. Oradan genelde balıklarımızı tercih ediyorduk ama bu saatten sonra yer miyiz? Herhalde yemeyiz.
Şu anda yemez.
Marmara Denizi'nden kesinlikle hayır.
Yok, ben balık zaten yemiyorum. Gerçekte de yemiyorum yani. O yüzden de beklemek ve temizlemekten başka bir şey yapacak bir şey yok. Onu bekliyoruz zaten.
Şu anda balık sezonu değil. O yüzden balık yiyemiyoruz zaten. Ama çok kötü bir durum. Yani ben yukarıda oturuyorum. Yukarıdan bakınca kısım kısım görüyorum. Yani sıkıntı var. İnşallah gider.
Hayır. İnanmıyorum. Yani tabii ki balıkçılar onlar sonuçta ekmek parası peşinde. Ama şimdi bu gerçek var. O balıklardaki o demir orantısı, yani şimdi Türkçesi aklıma gelmiyor ama siz daha iyi bilirsiniz. Zehir diyeceğim ama yani balıklar gerçekten %90'ı zehirli. Yani bence bana soracak olursanız sonuçta sonuçlar şey var. Araştırma sonucu balıkların her tarafta aynısı olduğunu. Hatta ve hatta şeylere çiftliklerde büyütülen balıklar da vardır. Orada yetiştiren balıklar da dahil olmak üzere hepsi hastalıklı. Hepsi bana soracak.
Vallahi bu aralar Yalova'nın denizi, Çınarcık bölgesi her yer pislik içinde. Yemez, yenilmez tabii. Kolay kolay yenilmez.
Yemem. Yemem. Ben yemem şu anda.
Hayır, yemeyiz. Zaten balık şeyi de yasak. Balıklar hiç yenmemeli bence. Kesinlikle. Kimse yememeli.
Yemem. Yemem doğrusu.